Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte xmeye renk değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlıyoruz. XMY uygulamasında ana menüye tıklıyorsunuz. Sistem bölümünü seçin. Burada renk değişimi yapabilirsiniz. Yani işte rengi neye göre değiştirmek istiyorsanız bazen işte kameralar renkli modu destekleyebiliyor. Bazen işte siyah beyaz olabiliyor. Bunları kendiniz işte renk doygunluğu vesaire XMY uygulamasındaki bu ana menüde sistem ayarları kısmından kolaylıkla değiştirebilir ve renginizi ona göre ayarlayabilirsiniz ya da doygunluğu da diyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.